Herkese merhabalar. Video konumuz dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı kanunda geçen analık ve doğum hakları. Ne kadar modern bir çağda yaşasak da çalışan annelerin sorumlulukları doğum öncesi ve doğum sonrası izin süreleri ne yazık ki kısıtlıdır. Bu hak sekiz hafta doğum öncesi, sekiz hafta doğum sonrası olmakla birlikte toplamda on altı haftadır. Çalışan annelerin tüm yasal hakları bittikten sonra iki hafta işverenden dilekçe yoluyla doğum izni talebinde bulunabilirler. Herhangi bir cezai işleme başvuramazlar. İşveren bu izni onaylamakla yükümlüdür. Tüm yasal izinlerimiz bittikten sonra çocuğumuz bir yaşına gelene kadar her gün bir buçuk saatlik süt izni kullanma hakkına sahiplerdir. Bu bilgiler sadece özel sektörde çalışan kadınlar için geçerlidir. Kamu sektöründeki kanunlar farklıdır. Bir kadın çalışan olarak analık haklarımızı son demine kadar kullanalım. Tabii ki bu evrede babalarımızı unutmayıp sizlerin de beş günlük doğum izniniz saklıdır. Hoşça kalın.